Baykuş kız. Etrafta yok. Acaba bu da ne ya böyle? Ya, süper yapışkan kertenkele. Aa! Hey! Buradan çıkamıyorum. Zıplayan kertenkele. Hey! Burası güçlerimi engelliyor. Aa! Ha ha ha! O benim icadım. İçinde güçlerini kullanamazsın. Ha ha! Oradan çıkmanın tek yolu dışarıdan birinin seni kurtarması. Ama kedi çocuk kurtaramaz. Çünkü onu dondurdum. Baykuş kız seni burada nasıl bulsun? Ha ha ha! Artık diğer pijama askerleri de yakalayıp şehri ele geçirme zamanı. Baykuş kızı da yakalayacağım şimdi. Tuzağıma düşer. Baykuş kızı çağırmanı bekleyeceğim. Baykuş kız yardım et baykuş kız. Baykuş kız lütfen bana yardım et. Ah, ne oldu sana kertenkele çocuk? Romeo beni yakaladı. Çıkamıyorum buradan, güçlerimi kullanamıyorum. Demek öyle. Acaba bu bardağın içinde ne var? Çok güzel, çok parlak bir bardakmış. Aa! Hey! Tuzakmış bu. <laughs> Sen de tuzağıma kandın demek. Artık şehri ele geçirmemem için hiçbir engel kalmadı. Gidip kötülük yapma zamanı. Ay kızı, gece ninjası, gelin. Pijama askerleri yakaladım. Ne? Gerçekten de yakalamışsın Romeo. Bravo sana. Kedi çocuk nerede peki? Kedi çocuğu dondurdum. Ahaha, elimdeki bu silahla. Hadi şimdi gidip kötülük yapalım. Hadi. Ama hadi gidelim. Ay, çocuklar iyi misiniz? Sizi kurtarmaya geldim. Kedi çocuk seni kuma hapsettiğini söylemişti Romeo. Ama kertenkele çocuk beni kurtardı sonra. Hadi kertenkele çocuk, seni buradan çıkaracağım. Gel. Aa! Aa, hiç çıkamayacağım sanmıştım kedi çocuk. İyi ki seni kurtarmışım. Hadi baykuş kızı da çıkaralım. Hadi ittir, ittir. Aa! Ay. Çocuklar beni kurtardığınız için teşekkür ederim. Bir şey değil de baykuş kız, hemen gitmeliyiz. Romeo kötülük yapmaya gidiyorum dedi. Süper hızlı kedi çocuk.